Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız yorum atmış. Adam biri sisteme akıllı saat koymuş demiş. Ben de arkadaş yazınca fark ettim. Abi adamlar ciddi ciddi akıllı saat veriyorlar lan bilgisayarın yanına. <laughs> Abi kafayı yersin. Bir de tamam akıllı saat tamam da tamam değil de bak şu özellikle oyun konsolunu vermeleri çok saçma olmuş. Yani çoluk çocuğun gözünü boyatacağız diye. Yani sen bu sistemde oynatacak konsol oyununu bulabilir misin ki bunu koyuyorsun? Doğru değil mi? Ya dediğim gibi işte çoluğun çocuğun gözünü boyuyorlar. Paralarını hiç ediyorlar. Yazık günah ya. Abi bir de akıllı saat falan ya. Bir de şey diyeceğim. Arkadaşlar, bu sistem nasıl 63 bin lira olabiliyor? Bana yorumlara yazar mısınız? Şöyle göstereyim. Özellikler bunlar. Şöyle. Bu sistem nasıl 63 bin lira olabiliyor? Bana aşırı saçma geldi. Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi.